Peygamber ne demektir? Murat Bey ve ailesi yemek sonrası çaylarını yudumlarken siyer saati başladı. Çocuklar, önce peygamber ne demek size onu anlatayım dedi Murat Bey. Peygamber Allah'ın insanlara doğruyu, güzeli öğretmesi için gönderdiği seçkin insanlardır. Nebi veya Resul de denir. Onlar da bizim gibi insanlardır ancak Allah tarafından seçilmiş kişilerdir. Asla yalan söylemezler, günah işlemezler. Allah'tan aldıkları emirleri insanlara ulaştırırlar. Babasının söylediklerini büyük bir heyecanla dinleyen Yusuf soru sormadan edemedi. Peki kaç tane peygamber gönderilmişti baba? Kaç tane peygamber olduğunu tam olarak bilmiyoruz. Ancak Kur'an-ı Kerim'de bazı peygamberler hakkında bilgiler verilmiş. Rabbimiz her millete ve topluluğa peygamber gönderdiğini bildiriyor. Bu peygamberler insanlara Allah'ı anlatmışlar, doğruyu öğretmişlerdir. İlk peygamber kimdir diye sordu Zeynep. İlk peygamber Hazreti Adem'dir. Aynı zamanda ilk insandır. Son peygamber de Hazreti Muhammed'dir. Aleyhisselatü vesselam. Murat Bey çocuklarını peygamberimizi daha fazla merak etmeleri için anlatımını bitirdi ve çocuklar bugünlük bu kadar yeter dedi. Hep beraber yatsı namazını kıldılar, dualarını edip yattılar.